Çoban bağırıyor ama ne yapayım?
Kendisi kardeşimdir sağ olsun. Pek severim kendisini.
Nasıl birader? Güzel değil mi?
E, tabii ki canım. Baksana yani bu. Şöyle geniş geniş endamlı şeyde şöyle bir de.
Yukarı baraj taşıyor galiba ha.
Hayır, bence de diyorum ki bak taşıyor bence kardeşim. Taşmış yani, bak şimdi şöyle şey yapayım ben. Bir de insanlar da bak videoda belli olacak bu da, parmağım nerede? He, tam şu parmağım, evet şu parmağımın ucundan tırnağımın ucu göz, bu, benim görüntüme göre he, o en uç yerden şimdi şey yapıyor diye gözüküyor.
Şu kafadan taşıyor.
Artık tahliyesini ediyor, tutamıyor yani.
Aha, da var.
Bizim mi?
Hayır.
Uuu, ta nerelere çıkmış. Ay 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 ay.
Adam tüyü orada arkada.
Anam şunların yaptıkları işe bak. Buradan kameradan belli olacak mı acaba ama? Yok. Seçilmiyor. Herkes izliyordu kardeşim. Hiç sevmediğim hareketleri yapıyorsun. İşte ne yapayım çocuk evi yapıyor. Versene bir sigara yakayım kardeşim.
Hayır.
Niye yapacağım?
Bir tane sigaram kaldı, vermem hayatta.
O göz. Tamam, elindekine ver o zaman. Islak mı? Bitti mi?
Söndürdüm oğlum.
Ne acayip bir şeysin ya. otuz saniye önce yaktıydın sen onu. Ben çok şey.
Hadi gidelim.
Evet hadi gidelim. Kapatıyoruz.
Kapat aman abi, sıkıldım.